Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size Eylül ayında okuduğum kitaplardan bahsetmek istiyorum. Ayrıca bu ay her şeyi e-kitap olarak okuduğum için de bir yandan normal kitap ve e-kitap arasındaki farkı da anlatmak istiyorum. Bu ay toplamda 3 kitap okuyabildim. Bu ay benim İtalya'ya geldiğim ilk ay olduğu için ve hala da düzenimi kuramadığım için okumakta bayağı bir zorlandım. Çünkü yani öncesinde de evet yine e-kitap okuyordum ama hiçbir zaman bu kadar tamamen e-kitap okumak zorunda kalmamıştım. O yüzden kimi yerlerde gerçekten dijital okumak istemediğim için de kitap okumuyordum. Ayrıca şu an bir düzen kurma aşamasında hala olduğum için de gerçekten okumalarım bayağı bir azaldı. Yani yüksek ihtimalle şu an <laughs> Türkiye'de olsaydık 8-9 kitabı gömmüşken bu ay sadece 3 kitap okuyabildim ve Eylül ayında da bu 3 kitabı size anlatmak istiyorum neler olduğunu. Eğer bu videoyla beni ilk defa görüyorsan merhaba, ben Elif. ODTÜ'de yüksek lisans öğrencisiyim, mimarlık tarihinde, şu an İtalya'da Erasmus'tayım. Bu kanalda okuduğumu, gezdiğimi, gördüğüm her şeyi paylaşmaya çalışıyorum. Hazırsan başlayalım. Eylül ayında okuduğum ilk kitap Ayfer Tunç'un Evvelotel kitabıydı. Aslında bunun içerisinde hem Evvelotel hem de Saklı kitabı var. Yani bu kitap sonrasında birleştirilmiş iki tane kitaptan oluşuyor. Saklı Ayfer Tunç'un ilk kitabı. Sonrasında buradaki öykülerden bir 17 yıl sonra bunu tekrar yazmaya karar veriyor ve Saklı kitabındaki öykülerden yola çıkarak onların birazcık daha devamını getirerek Evvel Otel'i yazıyor. Yani aslında bu kitap iki tane kitaptan oluşuyor ama 17 yıl arayla yazılmış iki kitaptan. Bu kitabı seçme sebebim benim Ayfer Tunç'a birazcık kronolojik başlamak istememdi. Yani Saklı'nın da bunun içinde olduğunu bildiğim için bu kitapla başladım. Ve yani okurken de kafam o kadar karıştı ki size bu videoyla da belki bu kitabı okumaya dair birazcık da tüyo vermem gerekiyor. Yani sadece yorumunu değil, birazcık da kitabı nasıl okuyabileceğinizi anlatmam gerekiyor. Çünkü ben bu kitabı ilk başladığımda kafam allak bullak oldu ve böyle hakkında herhangi bir inceleme vesaire okumamıştım. Sadece işte Ayfer Tunç'un ilk kitabını kronolojik olarak okumak istemiştim ve ondan sonra da çok bir detayına bakmamıştım. Tek bildiğim bir şey vardı. Bu kitabın iki kitaptan oluştuğuydu. Ama kitabın artık ortalarına doğru hikayeler akmamaya başlayınca da kafam karışmaya başlayınca, çünkü ikinci yarısına geçmiştim, saklı kısmına geçmiştim kitabın. Kafam iyice bir karıştı ve araştırma yapmaya <laughs> karar verdim. Yani bu sefer bunu tersten yaptığım için birazcık hata yaptım diyebilirim. Çünkü burada şöyle bir durum var. Evvelotel tarafında 9 öykü var, saklı tarafında da 9 öykü var. Ve yazarın okumalarda yani yazılarında birazcık okuyucularını zorladığını biliyoruz. Ve daha ilk kitabından bunu belli etmesi beni gerçekten çok şaşırttı. Çünkü herkes söylüyordu yani Ayfer Tunç'u okumak baktığınızda kolay gibi dursa da Aslında kendi kafasında, kendi dünyasında karakterlerini sürekli yaşatmaya devam ettiği için kitapların arasında bu karakterler sürekli devam ediyor. Hatta bazen kitaplarını araştırdığınızda göreceksiniz ki bazı kitapların işte bunun devam kitabı, bunun önceki kitabı gibi olduğunu göreceksiniz. Tek sebebi yani Ayfer Tunç'un karakterlerini gerçekten yani neredeyse 17 yıl boyunca bu kitapta bile yaşatmış ve üstüne tekrar öyküler yazmış. Böyle böyle diğer kitapları arasında da aslında bağlar var. Bu yüzden Ayfer Tunç'a başlamak istediğinizde ya bir kitabını okuyup bırakırım gibi düşünmeyin. Çünkü yüksek ihtimalle o kitaptaki karakterler başka kitabında ya da başka öykülerinde devam ediyor olacaktır. Gelelim bu kitabın hem temasına hem de nasıl okuyabileceğinize. Şimdi genel olarak zaten Ayfer Tunç birazcık sevilmeme teması üzerinde, işte kalp kırıklıkları, hüzün, ya böyle daha bizim negatif diyeceğimiz, daha insanı üzen duygularla temalarda yazıyor. Ve ben de bu kitabı bitirdiğimde aklımda en çok kalan his ve düşünce sevgisizlikti. Evvelotel öykülerinde de, Saklı tarafındaki öykülerinde de gerçekten bu tema çok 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 yoğundu. Hatta altını çizdiğim her satırı çizerken bir kafamda bir tekrar sorguladım. Çünkü ne oluyor ya, depresyona mı giriyorum falan diye düşündüm. Şöyle, bu Evvelotel tarafında 9 öykü var, Saklı'da da 9 öykü var ve şöyle düşünün, bu öyküler sürekli birbirini tamamlıyor. Nasıl? İşte Evvel Otel'e mesela aldığınızda önünüzde, hatta belki şuraya bir yere koyarım. Göreceksiniz 9 tane sıralı hikaye var. Saklı tarafında da aynı şekilde 9 tane sıralı hikaye var. Ve önce Saklı'yı yazmalarına rağmen kitabın ikinci kısmında olduğu için siz okuduktan sonra, kitabı bitirdikten sonra bir nevi hata yaptığınızı anlıyorsunuz. Bu kısma geleceğiz. Bu Evvel ve Saklı Otel'deki 9 öykü de aynı sırada aslında birbirini tamamlıyor. Şimdi ben kitaba başlarken bitirdikten sonra fark ettim ki bunun gibi kitapların bence başında çok güzel bir editör yazısı olması gerekiyor ya da bir ön söz olması gerekiyor. Çünkü evet, yani günün sonunda herkes çok kafasını işte ağrıtarak ya da çok detaylı detaylı okuma yapmak istemiyor olabilir. Gerçekten günün yorgunluğunu atmak için birkaç sayfa okumak da istiyor olabilir. Tamam, hani bunu yapmak istiyorsa Ayfer Tunç okumasını da diyebilirsiniz ama ben yine de böyle zorlu olan kitapların başında bir ön söz görmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi yani ben kitabın yarısına geldiğimde böyle gerçekten kafamda oturmayan bir şeyler olduğunda ekstra gidip araştırdım ve gördüm ki evet, bu kitabın birazcık farklı bir yazış biçimi var. Daha doğrusu yayınlanma biçimi var. Dediğim gibi Saklı birinci kitap olduğu için eğer bu kitabı okumak istiyorsanız kesinlikle önce Saklı'daki hikayelerden başlayın. Ama bunu çaprazlama yapmanız gerekiyor. Yani Saklı'nın birinci öyküsünü okuduysanız geriye dönüp Evvel Otel'deki birinci öyküyü okuyun. Çünkü Saklı'da başlayan hikaye Evvel Otel'le devam ediyor ve orada bir yerde tamamlanıyor. Böyle böyle 9 hikayeyi kitapta sürekli bir ileri bir geri giderek tamamlamanız gerekiyor. Ben bu duruma o kadar sinirlendim ki yani böyle şey demeye başladım.
Gerçekten bu kadar akıl oyunu yapmaya ne gerek vardı? Yani böyle keyifle, bir ağız tadıyla bir kitap okumak istiyorduk. Onu bile böyle bulmacaya çevirmişler. Anlarım, bazı okurlar bunları gerçekten çok seviyor. Benim de sevdiğim yerler var. Hani ama bunu ben böyle bir tek kitapta gördüğümde hoşuma giderim. Yani aman bu öyküler birbirini tamamlıyormuş. Biz gidelim bu iki kitabı birleştirelim. İnsanlar da bir yerde anlasın. Yani pardon, kimse hani bu bulmacayı çözmek zorunda değil bence. Yani onun yerine kitabın başına bir not düşülerek belki de lütfen hani Saklı ve Evvelotel birbirinin devamıdır vesaire vesaire. Hani okuyacaksanız ona göre okuyun gibi bir not düşülebilirdi bence. Ya bu kadar gerçekten, çünkü bin kitaptaki yorumlarına baktım. İnsanların bu kitap hakkında neler düşündüğüne baktım ya da işte başka okurların bu kitap hakkında neler düşündüğüne baktım. Herkes bu sistemi gerçekten kitabı bitirdikten sonra anlıyor. Ben de neredeyse bitirmek üzereyken anladım yani bu sistemi. Oysa ki baştan bu bilgi bize verilse biz temiz temiz o şekilde okuyarak en azından öyküleri güzel bir şekilde birbirine bağlarız ve hani böyle aman be deyip kitabı kenara atmak istemeyiz gerçekten. Çünkü ben bu kitabı Ayfer Tunç'u her ne kadar sevsem de okurken gerçekten elimden atmak istedim. Ya çünkü böyle tamam öykü kitabı, öykülerden oluşuyor. Roman gibi böyle çok uzun bir giriş, çok uzun bir bitiriş olmak zorunda değil. Ama yine de yani o kadar kafa karıştırıcı bir üslup ki bu. Bilmediğiniz takdirde ya da oturup araştırmadığınız takdirde kitap bittikten sonra ben sanmıyorum ki kimsenin birkaç hikaye dışında 18 hikayeyi bir şekilde anlayabileceğini. O yüzden yani ben bu kitabın en büyük eksikliğinin iyi bir ön söz, iyi bir editör sözü olmamasına bağlıyorum. Tabii bendeki baskı çok eski bir baskı. Belki bu yüzden de olabilir. Belki yeni baskısında bu not vardır. Onu henüz inceleme fırsatı bulamadım. Ama eğer siz bu kitabı okumak istiyorsanız ya da Ayfer Tunç'a başlamak istiyorsanız aklınızda bulunsun. Hatta yeni baskılarda Evvelotel ve Saklı diye yazıyor. Mutlaka önce bence <laughs> yani mutlaka Saklı'daki birinci hikayeyi okuyun, sonra geri gidin Evvel Otel'deki birinci hikayeyi okuyun. Yani böyle böyle çaprazlaya çaprazlaya kitabı çok daha iyi bir şekilde anlayabileceğinizi düşünüyorum. Dediğim gibi toplamda 18 öyküden oluşan, ana temanın biraz daha kalp kırıklığı, sevilmemek, hüzün, pişmanlık, geride bırakılma, aldatma gibi temaların olduğu bir kitaptı. Yani ben herhalde bu karmaşık sistematiği çözmeye çalışırken vakit kaybetmek yerine bunu bilip okusaydım çok daha fazla severdim, çok daha fazla beğenirdim. Ama yine de bu işte karmaşadan dolayı gerçekten öykülerin çok büyük bir kısmını hatırlamıyorum maalesef. O yüzden bu kitabı geri dönüp okumak zorunda kalıyorum. Hatta şöyle oldu, yani ben bu sistemi fark ettiğimde bu şekilde okuyup tamamlamak istedim. Yani nasıl basıldıysa öyle şekilde okumak istedim.
Bitirdikten sonra geriye döndüm. Tekrar işte bir Saklı'dan, bir Evvel Otel'den birkaç hikayeyi okudum. Aklımda kalan, beğendiğimi düşündüğüm. Bu şekilde tamamladım. Ama ne yazık ki hani gerçekten hakkını vererek okumak için geri dönüp tekrar okumam gereken kitaplardan biri oldu. Ben başta ya acaba hani buraya geldim, elimdeki ilk kitap, o yüzden mi anlamıyorum yani yoksa kötü bir dönemde miyim falan diye düşündüm. Beni gerçekten, gerçekten reading slump'a soktu. Ama sonrasında sistemi anlayınca birazcık daha keyifli olmaya başladı. Çünkü Saklı'daki sonunu ya da ortasını ya da başını böyle anlamlandıramadığımız, bu karakterin neden böyle bir öyküsü var dediğimiz detayları yazar gidip Evvelotel kısmında çözmüş. O yüzden hani hemen hemen her hikayeyi neredeyse bitirmiş gibi düşünebilirsiniz. Ya da o öyküyü okurken kafanızda oluşan soru işaretlerini Evvel Otel'de çözüyor. Bu kitap hakkında yani genel olarak bilmiyorum. Hem çok sinirliyim, bir kandırılmışım gibi hissediyorum ama diğer yandan da öykülerin kalitesi, öykülerin duygusal olarak derinliği benim gerçekten çok hoşuma gitti. Ama yine de eğer okuyacaksanız bir araştırmanızı, bir bakmanızı öneririm. Dediğim gibi bu sistemde okumazsanız siz de benim gibi bitirdikten sonra bu kitabı tekrar okumam gerekiyor dersiniz diyorum ve geçiyorum. Bu ay okuduğum ikinci kitap ise bir şiir kitabıydı. Yani ben şeyden bıktıktan sonra Ayfer Tunç'un o karmaşık dünyasından çıkmak isteyip bir şiir kitabı okumak istedim. Ve bunda da daha önce hiç okumadığım Pablo Neruda'nın 20 Aşk Şiiri ve Umutsuz Bir Şarkı kitabını. Bu şiir kitabı Pablo Neruda'nın ünlendiği bir kitap. Yani neredeyse bu kitap sayesinde herhalde çok ünlü olmaya başlıyor diyebiliriz. Ve içerisinde, bilmiyorum bu baskısı yenilendi mi yenilenmedi mi? Bende 6. basımı var. Bu baskısında her bir şiirin başında çok küçük bir böyle line work şeklinde bir çizimler var. Yani genel olarak şiirin temasına, şiirin içerisinde dizelerinde geçen şeylere dair çok minik küçük küçük çizimler var. Hatta onları belki gösterebilirim. Yani benim bu kitaba dair şiirlerinin güzelliği yanında ilk önce söylemek istediğim buydu. Yani o çizimlerin gerçekten minimal çizimlerin benim çok hoşuma gitmiş olmasıydı. Sonrasında bu kitabı böyle her düşündüğümde aklıma tek bir kelime geliyor: tutku ve aşk. Çünkü gerçekten çok tutkulu düşünceler, tutkulu aşklar, tutkulu sevgili, işte bir kadın bedeninin güzelliği, sevgilinin güzelliği gibi temalar var. Hatta bazı çizimlerin olduğunu göreceksiniz. Yani böyle kadın vücudundan oluşuyor genelde. Ben genel olarak şiirleri beğendim. Yani gerçekten çok sevdim. Yani böyle çok etkileyici. Hani herhalde bir kadına yazılabilecek hem en hani tutkulu hem beğenilmenin en çok vurgulandığı şiirlerden biri diye şiirlerden diyebilirim yani. O yüzden Neruda'nın bu şiirlerini çok beğendim. Zaten şiirleri genel olarak cesur da bulunuyor. Ben de çok cesur buldum. Yani bazı yerlerde böyle bir şey dedim. Yani bunu basarlarken gerçekten iyi cesaret etmişler.
Sonrasında ben Neruda'nın hayatını inceledim. Yani çünkü kendisini sadece şair olmadığını biliyordum. Bir de hayatına bir bakmak istedim. Kitabın başında da vardı tabii ki ama bana o kadar yeterli gelmedi. O yüzden bir hayatına baktım. Kendisi çok önemli bir siyasi figür. Hatta yani belki şairliği benim tanıdığım dışında şairliği en sonda gelen önemli özelliklerinden biri. O yüzden beni hayatı çok daha ilgilendirdi. Bilmiyorum hakkında bir biyografi okuyacak kadar ona olan merakım devam eder mi? Ama şu an aklımda bir şey var yani hayatına dair bir şey bulursam kısa bir şeyler okumak isterim tabii ki. Dediğim gibi genel olarak yani bu şiir kitabında da ana tema tutku, aşk, sevgi, sevgili gibi şeylerdi. Çok da uzun bir kitap değil yani çok da kalın olacağını düşünmüyorum baskısında da. Rahatlıkla okuyabilirsiniz. Hatta bilmiyorum ben diğer kitaplarını okumadım ama belki de yeni bir yazarla tanışmanın güzel yöntemlerinden biri olabilir şiirlerini okumak. Dediğim gibi ben çok sevdim. Hatta belki Evvel Otel'den sonra bana ilaç gibi geldi diyebilirim. Bu ay okuduğum bir diğer kitapta, onu sanırım Kobo'dan okumadım. İlgi Arayışı kitabıydı. Bu ay okuduğum bir diğer kitapta Adam Phillips'ten İlgi Arayışı. Yani ben zaten bu yazarın kitaplarını çok merak ediyordum. Çünkü kitapların sadece başlıkları bile beni çok fazla çekmişti. Çok farklı konularda, hatta birçok konuda hem ayrıntıdan hem metisten çok fazla kitabı var. Ben ilgi arayışıyla başlamak istedim. Çünkü arka kapak yazısı benim çok ilgimi çekmişti. Bu kitabı da şöyle düşünebilirsiniz. Hani gerçekten hayatta bizim ilgimizi çeken şeylerin ne olduğu, neye göre ilgimiz çekiliyor? Yani gerçekten bir şeyden neden hoşlanırız, bir şey bizim ilgimizi neden çeker ya da tam tersi bir şey bizim ilgimizi neden çekmez? Ve hatta kitabın bir kısmı, büyük bir kısmı da ilgi ile utanç duygusunun arasındaki bağı anlatıyordu. Ve hani böyle benim aklıma, yani şöyle söyleyeyim, kitabı başladığımda gerçekten çok şaşırmıştım. Çünkü hani oturup ilgimizi ne çekiyor ve neden çekiyor diye düşünmek, bu problemi üretmek bana çok etkileyici geldi açıkçası. Yazarın dili gerçekten çok hafif. Yani çok zorlanmadan okuyabileceğiniz bir kitap. Sadece kitabın ikinci yarısından sonra, özellikle utançtan sonra, utancın da işte cinsellikle bağlanmasından sonra, kitabın ikinci yarısından sonrası neredeyse tamamen Freud'un işlerinin üzerine böyle bir konuşma gibi devam ediyordu. Şaşırdığım nokta, hem tamam bir şeyler ilgimizi nasıl çekiyor gibi bir nokta var. Bir de ilgimizi bir şeylerin neden çekmediğini, bizi neden o şeylerin tutmadığını, neden o şeylerden ilgimizi kaçırdığımızı, nasıl olduğunu da öğrenmek açısından çok güzel bir kitaptı. Bilmiyorum anlatabildim mi demek istediğimi.
Yani genel olarak böyle bir şeyler ilgimizi neden çeker, neden çekmez, bunun utançla ilgisi nedir, utanç ve ilginin cinsellikle alakası nedir vesaire vesaire devam eden bir kitap. Çok uzun bir kitap değil, çok zor bir kitap da değil. Dediğim gibi kolaylıkla okuyabilirsiniz siz de eğer bu konuyu merak ettiyseniz. Çünkü bu kitabı okuduktan sonra hani bu klasik sosyal medyada bir şeyler ilgimizi neden çeker gibi küçük bir konuyu bile birazcık daha anlamlandırmak için bana bir kapı açtı diyebilirim. Hatta bu kitabı okuduktan sonra günlük hayatta ilgimi çeken şeyleri bir sorgulamaya başladım. Bu kitabın tek bence negatif yanı ya da tek zayıf yanı kitabın ilk yarısında bu takındığı biraz daha açıklayıcı, biraz daha nasıl diyeyim kendi fikirlerini anlattığı ya da çeşitli yazarlardan alıntı yaptığı üslubu kitabın ikinci yarısında kaybetmesiydi diyebilirim. Çünkü kitabın ikinci yarısında neredeyse bir Freud'un çalışmaları üzerine bir inceleme gibi okuyorduk. Yani Freud o konuda bunu demiş, Freud şöyle açıklamış, Freud böyle açıklamış falan derken ki zaten artık Freud dinlemekten çok bunaldığım ve <laughs> sıkıldığım için her kitabın bir noktada ona değinip ve bunun üzerine fazla durmaları bir yerden sonra bana şey gibi geliyor çünkü. Ya sen de bir araştırmacısın. Tamam, bu alandaki en önemli kişi bu olabilir ama sen de değerli çalışmalar yapıyorsun. Tamam, Freud'dan bahsettin ama ben biraz daha senin fikrini duyayım gibi hissettiriyor bana. Dediğim gibi tek negatif yanı bu olabilir ama onun dışında konu başlıkları, alıntılar, diğer kaynaklar, konunun zaten kendi başına ilgi çekiciliği açısından çok sevmiştim, çok beğendim. Böylece bu 3 kitabı ben bu ay tamamladım. Tabii ben sadece bu ayda bu 3 kitabı okumadım. Bu ayın başlarında baktım Evvelotel gitmiyor yani. Bir de şeye başladım Neruda'nın şiirleriyle birlikte. Kinyas ve Kayra'ya başladım Hakan Günday'dan. Hatta başladığımı Instagram'da söylediğimde çok fazla insan işte bu kitabı bu kitabı çok beğeneceksin, sonrasında bütün kitaplarını okumak <laughs> isteyeceksin falan dedi. Ayfer Tunç'tan sonra böyle negatif duygulara boğulduğumdan mıdır, bıktığımdan mıdır? Hakan Günday'ı okuyamadım maalesef. Bir 30-40 sayfa denedim, denedim ama o böyle gerçekten hani yeraltı düşünceleri, yani yeraltı edebiyatının getirdiği o böyle gerçekten hani dünya çok kötü ya da bu kötücül, nasıl diyeyim, umutsuz, dark <laughs> yani derin düşünceler benim çok hoşuma gitmedi. Yani benim için uygun bir dönem değildi diyeyim en azından. O yüzden ne yazık ki Kinyas ve Kayra'yı bıraktım. Onu devam ettirmedim. Bir de tabii ki her videoda klasik Stoacı'nın günlüğüne devam ediyordum. Bir yandan da tabii ki tezim için de Rise of Professionalism diye bir kitaba devam ediyorum. Onu da şuraya kapağını bir yere koyarım. Bunları okudum. Yani totalde aslında bir 5-6 kitap geçti elimden. Ama ne yazık ki ben ancak 3'ünü <laughs> tamamlayabilecek kadar sabredebildim.
Gelelim diğer konuya. Yani bu belki bitirme durumu da birazcık e-kitapla alakalı olabilir. Hani buradan da e-kitap konusuna bağlamak gerekirse. Çünkü ben hani neredeyse çok uzun yıllardır, hatta yani son 2 ay öncesine kadar sadece kitaplar üzerinden okuma yapan biriydim. Tabletten bile okuma yapmayı çok sevmeyen biriyim. Bunu buraya gelirken hani hem ince, hafif, çok yer kaplamaz, bavuluma da kitap koyamıyordum. Bunun için almıştım. Ama ne yazık ki her ne kadar kullanışlı, göz yormayan, her yerde okuyabileceğim, her yerde taşıyabileceğim, işte kağıt gibi müthiş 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 <laughs> her özelliği iyi olsa da ben ne yazık ki kitaba dokunmayı, baskıya dokunmayı, rahat rahat çizmeyi vesaire çok özledim. Evet, hani bunu ücretsiz bir şekilde kitap indirebiliyorsunuz. Çok kolay bir şekilde okuyabiliyorsunuz. Her yerde, her saatte okuyabilirsiniz. Işığa bile gerek yok. Ama şöyle bir şey var ki hani ben ne yazık ki okumalarında bol bol çizen, bol bol üstlerine bir şeyler karalayan ya da işte ne bileyim bir post yapıştıran, bir şey yapıştıran bir insanım. Burada da evet işaretleme var. Notlarınızı ekleyebiliyorsunuz vesaire. Ama bana istediğim o müthiş müthiş okuma deneyimini vermedi. Yani herhalde Türkiye'de olsam, kitaplığım yanımda olsa evet bunu yine dışarıya çıktığımda yanıma alırım ama gün içerisinde işte evde 4-5 saat okuma yapmak istediğimde gerçekten çok katlanabildiğim bir alet olmuyor. Çünkü bir de kitap okumanın, fiziksel bir kitap okumanın bence şöyle güzel bir yanı var. Siz de hani o sayfalar böyle kalın kalın kitaplığınıza koyuyorsunuz. Bir böyle daha iyi hissettiriyor. Yani en azından benim hissettiğim düşünce bu. Yani özellikle kalın kitapları okuduysam falan gerçekten çok daha böyle hevesli bir şekilde o kitapları alıp ya da kitaplığımı geri koyuyorum. Burada böyle kaç sayfa okudum, ne kadar okudum, ne kadar hacimde bir kitap okudum, kaç sayfa ilerledim. Hani gerçek anlamda böyle tekabül etmediği için ne yazık ki bu duygusal tatmini alamıyorum. Evet, hani pragmatik bir yerden baktığımızda bir çıkarım mı sağladı mı? Sağladı. Yani benim işime yaradı mı? Kesinlikle sonuna kadar yaradı. Herhalde bunu getiremeseydim gerçekten burada hiç kitap okuyamayacaktım tablet dışında. Çünkü kitaplar inanılmaz pahalıya denk geliyor. O yüzden dediğim gibi yani benim işime çok yaradı. Ama ne yazık ki duygusal anlamda beni çok tatmin etmiyor bundan okumak. Hatta bu işaretleme hızı da yavaş olduğu için birazcık okumalarımı her ne kadar devam ettirsem de biraz yavaşlıyor. Çünkü yani sayfa çevirirken bazen karıştırıyorum, bir şeyler oluyor. Kendi kendine kapandığı falan da oluyor. Birazcık bu yüzden dediğim gibi eğer siz böyle seyahate gitmiyorsanız, yanınızda kitap götüremeyecek bir durumda değilseniz ya da kitap alma konusunda maddi anlamda sizi çok zorlamıyorsa ben önerir miyim? Soru işareti. Yani benim gibi eski kafa, dokunarak, hissederek, yazarak, çizerek okumayı seven bir insansanız biraz zorlanabilirsiniz. Onun dışında yani evet işime yaradı ama duygusal olarak maalesef. Böyle yani bu kısa bir video oldu. Çünkü 3 tane kitap okudum ve zaten hepsi de burada. Yani içini gösteremiyorum. Baskılarının nasıl olduğunu bilmiyorum. Puntalarının nasıl olduğunu bilmiyorum.
Ama hani yine de hiç yoktan iyidir diyorum. Yine hiç yoktan kitap okumaya devam ettim diyorum. O anlamda mutluyum. Çünkü böyle adapte olmaya çalışırken kafanız o kadar çok problemle doluyor ki oturup 2 sayfa okumak çok zor oluyor. Yine de bir şekilde devam ettirmeye çalışıyorum diyeyim. Bu videoda çok uzun uzun sohbet edecek bir şey yok. Onlar için ayrı videolar çekiyorum. Teşekkür ederim bu arada. Sohbet temalı videolarımı çok sevmişsiniz. Çok mutlu oldum oradaki geri dönüşlerinizle. Daha fazla gelecek onlardan emin olun. Hatta yakın zamanda Roma gezimle alakalı biraz uzun iç dökmeli bir video çekmeyi planlıyorum. O da bundan sonra gelen video olacaktır. Ayrıca bütün okumalarımı, bütün gezdiğim yerleri Instagram'da çok daha detaylı paylaşıyorum. Çok daha anlık paylaşıyorum. Orada çok daha aktifim. Buraya henüz hala tam olarak alıştım diyemem. Beni Instagram'dan da yine Bir Mimarın Objektifinden kullanıcı adıyla bulabilirsiniz. Orada okuduğum kitapların alıntılarını, içeriklerini de çok fazla paylaşıyorum. Ayrıca profilimde 2019 yılından bu yıla kadar 6 yıl boyunca okuduğum tüm kitapları bulabilirsiniz diyorum. Ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu tarz aylık okuma videolarımı seviyorsanız da, eğer ya da çektiğim videolardan hoşlanıyorsanız da büyümem için bir katkınız olması adına videoyu beğenirseniz ya da yorum yaparsanız benim için gerçekten çok değerli. Böylece de en azından YouTube keşfetinizde size daha yararlı içerikler sunan içerik üreticilerinin hesaplarını önünüze düşürür ve büyümelerinde destek olursunuz diyorum. Ve görüşmek üzere. Bay bay.